Troops near the Ukraine border in early November.
ABD, Ukrayna krizinde beklenmedik durumlara karşı NATO mukabele gücünün aktif hale getirilmesi durumunda destek sağlamak üzere 8500 askeri teyakkuza geçirdi. Rusya'nın Ukrayna sınırına yaptığı yığınaktan kaynaklı gerilim tırmanırken, ABD, NATO'nun doğu kanadını güçlendirmek üzere planlar yapıyor. Günlük basın toplantısında Rusya'nın Ukrayna sınırında gerilimi tırmandırdığını belirten Kirby, başkanın talimatı üzerine ve Bakan Austin'in tavsiyesi doğrultusunda ABD orduyu yurt içinde ve dışında teyakkuza geçirmek üzere adımlar attı. Bu minvalde harekete geçirilmesi halinde NATO mukabele gücüne destek de dahil olmak üzere bir dizi beklenmedik duruma yanıt vermeye hazırlar ifadesini kullandı. Kirby, şu aşamada 8500 askerin teyakkuza geçirildiğini ve ileriki günlerde bu konudaki kararlara göre detaylar vermeye devam edeceklerini söyledi. Bu askerlerin sadece NATO mukabele gücünün aktif edilmesi halinde sevk edileceğini belirten Kirby, şu aşamada herhangi bir karar verilmediğinin altını çizdi. Sözcü Kirby, bu askerlerin ABD'den gönderilebileceği gibi bölgeden de kaydırılabileceğini kaydetti. Bu askerlerin veya ABD ordusunun başkaca bir gücü Ukrayna'ya gönderme planı olup olmadığına ilişkin bir soruya yanıt veren Kirby, daha önce ABD Başkanı Joe Biden'ın da bu yöndeki açıklamasını hatırlatarak bu yönde bir planın olmadığını söyledi. Kirby, bildiğiniz gibi Ukrayna'da halen bazı eğitim ve destek kuvvetimiz var ve onlar işlerini yapmaya devam ediyor dedi. ABD'nin zaten Rusya'yı ağır ekonomik yaptırımlarla caydırmaya çalıştığını anlatan Kirby, teyakkuza geçirilen gücün sadece NATO'ya olan bağlılıklarına yönelik güçlü bir mesaj olduğunu kaydetti.
Good evening, everyone.
Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Beyaz Saray'da düzenlediği günlük basın toplantısında Ukrayna-Rusya gerilimine yönelik son gelişmeleri değerlendirdi. ABD Başkanı Joe Biden'ın ilerleyen saatlerde Avrupalı müttefikleriyle Ukrayna konusunda video konferans görüşmesi gerçekleştireceğini aktaran Psaki, bu görüşmede diplomasi, caydırıcılık ve savunmaya yönelik çabalar ele alınacak ifadesini kullandı.
Coordination on a full range of issues we're going to discuss.
Psaki, ABD basınında Biden yönetiminin tedbir amaçlı NATO'nun doğu kanadı olan Baltık ülkeleri ve Polonya'ya asker gönderebileceği iddialarına ilişkin bir işgal durumunda oradaki müttefiklerimize ek yardım yapma seçeneğini hiçbir zaman masadan kaldırmadık. Bu konuda ortaklarımız ve doğu kanadındaki ülkelerle istişaremiz devam ediyor dedi.
Thank you for joining us on this historic.
ABD'nin Ukrayna'daki diplomatik personellerin ailelerinin ülkeden ayrılmalarını istediğini ve Ukrayna'ya seyahat uyarısını en üst seviyeye çıkardığını vurgulayan Psaki, şu anda buradan bir tahliye planımız yok ancak Amerikan vatandaşlarına şu anda ülkeden ayrılmalarını söylüyoruz diye konuştu.
So his own history.
Tells you.
Psaki, NATO'nun Akdeniz'de Neptune Strike 2022 adıyla başlattığı tatbikatın planlarının Ukrayna-Rusya krizinden çok daha önce yapıldığını kaydetti.
Building on last year's success, Defender Europe.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, ülkenin doğusunda yaşanan gerginliğin azaltılması çalışmalarını sürdürdüklerini belirterek Ukrayna'nın doğusunda durum kontrol altında, paniğe gerek yok dedi.
Прекрасний візит в Туреччину. Я хочу подякувати
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, Rusya ile yaşanan gerginliği görüşmek üzere Güvenlik Konseyi toplantısına katıldı. Toplantının ardından sosyal medya üzerinden video mesaj yayınlayan Zelenskiy, her şeye hazırlıklı olduklarını söyledi.
Україні. Підсумком саме цього засідання.
Yetkililerin gerekli tüm çalışmaları yaptıklarını aktaran Zelenskiy, yetkililerin gerginliğin azaltılması yönünde çalıştıklarını ve sakin olunması gerektiğini belirtti. Ukrayna'nın doğusunda durumun kontrol altında olduğunu ifade etti. Ulusal Savunma ve Güvenlik Konseyi Başkanı Oleksiy Danilov da Güvenlik Konseyi toplantısının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunarak Ukrayna'nın doğusunda durumun kontrol altında olduğunu yineledi. Halktan ve basından sakin olmasını isteyen Danilov, durumun kesinlikle kontrol altında olduğunu söyledi.
Building on last year's success, Defender Europe
NATO Akdeniz'de tatbikata başladı. Soğuk Savaş'tan bu yana ilk kez bir ABD uçak gemisi görev grubu tatbikat kapsamında NATO komutasına girdi. Neptune Strike 2022 adıyla yapılan tatbikat kapsamında Akdeniz'de devriye faaliyetlerine başladı. NATO'dan yapılan açıklamaya göre NATO Deniz Taarruz ve Destek Kuvveti Komutanlığı'na bağlı müttefik ülkelerin savaş gemileri ve ABD'nin 6. filosu Akdeniz'de devriye görevi yürütüyor.
as a combined joint force land component.
NATO, Neptune Strike 2022 tatbikatının uzun süre önce planlandığını ve 4 Şubat'a kadar süreceğini bildirdi. Tatbikat kapsamında USS Harry Truman uçak gemisi ve beraberindeki gemilerle savaş uçaklarından oluşan görev grubu faaliyet icra ediyor. NATO açıklamasında Soğuk Savaş'tan bu yana ilk kez bir ABD uçak gemisi görev grubunun NATO komutası altına girdiği belirtildi. ABD'ye ait bir F-35C uçağının Güney Çin Denizi'nde düştüğü bildirildi. Pasifik bölgesinden sorumlu ABD 7. filosundan yapılan yazılı açıklamada, Carl Vinson uçak gemisinde konuşlu F-35C savaş uçağının Güney Çin Denizi'nde devam eden bir tatbikat kapsamında iniş yaparken düştüğü ifade edildi. Açıklamada uçağın gemiye iniş sırasında güverteye çarpıp denize düştüğü kaydedildi. Pilotun başarılı şekilde koltuk fırlatma yöntemiyle uçaktan atladığı aktarılan açıklamada gemide görevli 7 askerin yaralandığı bilgisi paylaşıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Carl Vinson uçak gemisi görev grubuyla Abraham Lincoln uçak gemisi görev grubu, Güney Çin Denizi'nde ikili uçak gemisi harekat tatbikatı icra ediyordu.
ABD üniversitelerine kabullerde ırksal denge uygulamasına karşı dava açıldı. ABD Yüksek Mahkemesi'nin açıklamasında, ABD'de özel okul statüsündeki Harvard ve Eyalet Okulu North Carolina Üniversitesi'nin Asya kökenli öğrenci başvurularında ayrımcılık yaptığı yönündeki suç duyurusunun kabul edildiği belirtildi. Benzer davaların daha önce alt mahkemelerde görüldüğüne, üniversitelerin bu uygulamayı 40 yılı aşkın süredir aynı yüksek mahkemenin verdiği onayla devam ettirdiği için alt mahkemeler tarafından haklı bulunduğuna dikkat çekildi. Yüksek Mahkeme en son 2016'da beyaz bir kadının Teksas Üniversitesi'ne açtığı ayrımcılık davasında okul yönetiminin öğrenci kabullerinde dengeleme uygulamasını 4'e 3 oyla haklı bulmuştu. Mahkemedeki dengenin o zamandan bu yana eski ABD Başkanı Donald Trump'ın atadığı 3 muhafazakar yargıçla değiştiğine vurgu yapıldı. ABD'nin en prestijli üniversitelerinden Harvard'da Asya kökenli Amerikalı öğrencilere ırk temelli ayrımcılık ve ırk dengeleme uygulaması yapıldığı yönünde 2014'te açılan dava üniversite lehine sonuçlanmıştı.
Peuple du Burkina Faso, concitoyens,
Burkina Faso'da bir grup asker yönetime el koydu. Askerler devlet televizyonunda darbe bildirisi okudu.
Boré, ce 24 janvier 2022.
Ülkenin hava ve kara sınırları ikinci bir emre kadar kapatıldı. Bildiri kendilerine Kurtuluş ve Restorasyon için Yurtsever Hareket adını veren grup adına bir yüzbaşı tarafından okundu. Yüzbaşı anayasanın askıya alındığını, hükümetin ve meclisin feshedildiğini, gece yarısından itibaren hava ve kara sınırlarının ikinci bir emre kadar kapalı tutulacağını ve ikinci bir emre kadar 21'den 05'e kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildiğini belirtti.
Aujourd'hui annonce en effet.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Burkina Faso'daki darbeyi kınayarak darbe liderlerine silahlarını bırakma çağrısı yaptı. Guterres, sözcüsü Stefan Dujarric aracılığıyla yaptığı açıklamada Burkina Faso'daki gelişmeleri derin endişeyle takip ettiğini belirtti.
Ce dimanche. Des soldats qui réclamaient plus de moyens et le
Almanya'nın Heidelberg Üniversitesi kampüsünde düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi hayatını kaybetti. Mannheim Emniyet Müdürü Kolmar, saldırıya ilişkin yapılan basın toplantısında 18 yaşındaki bir Almanın yaklaşık 30 kişinin bulunduğu üniversitenin amfi salonuna girerek birçok kez ateş ettiğini söyledi.
18-jährige Deutsche Tatverdächtigung.
The 18-year-old German.
Bu saldırıda 4 kişinin yaralandığını belirten Kolmar, daha sonra 23 yaşındaki bir kadının hastanede hayatını kaybettiğini ifade etti.
Colmar, iki silahlı amfi salonuna giren saldırganın da binanın dışında ölü bulunduğunu aktararak öğrenci olan bu kişinin intihar ettiğini bildirdi. Saldırganın taşıdığı silahların büyük olasılıkla ülke dışında satın alındığını aktaran Colmar, saldırganın silah ruhsatına sahip olmadığını dile getirdi. Colmar, Mannheim'da ikamet eden saldırganın evinin de arandığı bilgisini paylaşarak bu kişinin saldırı öncesinde bir kişiye WhatsApp uygulamasından yazdığı mesajda insanların cezalandırılması gerektiği ifadesini kullandığını aktardı.
Now tainted by tragedy.
Colmar, saldırganın yanında taşıdığı çantanın içinde 100'den fazla mermi bulunduğunu belirtti. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, olaya ilişkin bir saldırganın silahla öğrencilere ateş ettiği, bir öğrenciyi öldürdüğü ve birçok kişiyi yaraladığı Heidelberg Üniversitesi'ndeki olaydan dolayı dehşete düştüm açıklamasında bulundu. Üniversiteye öğrencilere ve kurbanların yakınlarına başsağlığı dileyen Scholz, böyle bir haberi almak kalbimi parçalıyor ifadesini kullandı. Güney Kore, Kuzey'in iki seyir füzesi test ettiğini açıkladı. İsminin açıklanmasını istemeyen askeri yetkili, Güney Koreli ve ABD'li istihbarat yetkililerinin füze testlerini incelediklerini belirtti. Testlerin iç bölgede yapıldığını aktaran isminin açıklanmasını istemeyen başka bir askeri yetkili ise testin yapıldığı bölgeye dair detay paylaşmadı. Seul'deki Kuzey Kore Araştırmaları Üniversitesi'nden Profesör Kim Dong-yup, eski ABD Başkanı Donald Trump yönetimiyle diplomasisi sırasında askıya aldığı nükleer füze denemelerine devam edeceğini 20 Ocak'ta duyuran Kuzey Kore'nin yaptığı son testlerin ilk olarak Eylül'de test edilen uzun menzilli füzelerin takip testleri olabileceğini söyledi.
Comprehensive plan of action.
İran nükleer anlaşma için ABD ile görüşülebileceğini açıkladı. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, başkent Tahran'da Dışişleri Bakanlığı Uluslararası Siyaset Araştırmaları Merkezi'nin düzenlediği İran ve Komşular Konferansı'nda yaptığı konuşmada, nükleer müzakereler ve ABD ile görüşmeye ilişkin değerlendirmede bulundu.
Comprehensive plan of action.
ABD'nin muhtelif kanallardan İran'la doğrudan müzakereler için mesaj gönderdiğini aktaran Abdullahian, müzakere sürecinde yüksek güvenceli iyi bir anlaşmanın ABD'lilerle yapılacak görüşmenin ardından gerçekleşeceği noktasına gelirsek bunu görmezden gelmeyeceğiz ifadelerini kullandı.
توسعه ثبات.
Abdullahian, nükleer müzakerelerde önemli kararların alınmasını gerektirecek noktaya yaklaştıklarını ve bu nedenle geniş katılımlı uzun toplantılar gerçekleştirdiklerini dile getirdi.
Or even 10 million views are not.
Rus muhalif Navalny, Rusya'da terörle ve aşırıcılıkla bağlantılı şahısların bulunduğu listeye dahil edildi. Rusya Federal Mali Gözlem Hizmetleri tarafından yayımlanan listede, ülkede terör ve aşırıcılıkla bağlantılı olduğu iddia edilen şahıslar ve kurumlara ilişkin bilgilere yer verildi.
Then the viewer,
Rus muhalif Alexei Navalny'nin de yer aldığı listede, Navalny ile faaliyet gösterdikleri bilinen bazı diğer muhalif isimler de bulunuyor. Rusya Soruşturma Komitesi, Navalny hakkında 20 Ekim 2021'de aşırılıkçı bir topluluk oluşturduğu ve yönettiği gerekçesiyle soruşturma başlatıldığını bildirmişti. Kremlin'e muhalif Alexei Navalny zehirlendiği iddiasıyla Berlin'de tedavi gördükten sonra 17 Ocak'ta Moskova'ya dönüşünde havaalanında tutuklanmıştı.
he is now sent to prison. So he's
İsrail güçlerinin işgal altındaki Batı Şeria'da 20 Filistinliyi gözaltına aldığı bildirildi. Filistin Resmi Haber Ajansı'nın haberine göre İsrail güçleri Batı Şeria'nın çeşitli bölgelerinde evlere baskın düzenledi. Baskınlarda çoğu Beytullahim, Cenin ve El Halil kentlerinden olmak üzere 20 kişinin gözaltına alındığı ifade edilen haberde bunlar arasında 18 yaş altı bir gençle bir üniversite öğrencisinin de yer aldığı kaydedildi. İşgal altındaki Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te sık sık evlere baskın düzenleyen İsrail güçleri çeşitli iddialarla Filistinlileri gözaltına alıyor. Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te sıradan hale gelen gözaltılar sonrası aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu Filistinlilerden bazıları günlerce gözaltı merkezlerinde tutuluyor. Birleşmiş Milletler Suriye'nin kuzeybatısında 1000'e yakın çadırın yoğun kar yağışı yüzünden çöktüğünü ve yerinden edilmiş Suriyelilerin dondurucu soğuklarda oldukça zor koşullarla karşı karşıya olduğunu bildirdi. Suriye Bölgesel İnsani Koordinatör Yardımcısı Mark Katz, video konferans yoluyla düzenlediği basın toplantısında ülkenin kuzeybatısında hava sıcaklıklarının eksi derecelere düşmesinin çadırda kalan Suriyelilerin yaşam koşullarını son derece zorlaştırdığına dikkati çekti.
جنبها يمينها إذا بتقرب لقدام.
Yoğun kar yağışı yüzünden yaklaşık 1000 çadırın çöktüğünü belirten Katz, dondurucu hava koşullarının 250 bin Suriyeliyi etkilediğini söyledi. İnsani yardım çalışanlarının Suriyelileri çöken çadırların altından çıkardığını belirten Katz, birçok Suriyelinin ise çadırlarındaki karı çıplak elleriyle temizlemeye çalıştığını ifade etti. Kışlık ayakkabıları olmayan çocukların sandaletlerle kar ve buz üzerinde yürüdüğüne dikkati çeken Katz, geçen sene Suriye için gereken 4 milyar dolar yardım fonunun sadece %45'ini toplayabildiklerini ve uluslararası toplumun yardımlarını artırması gerektiğini vurguladı.
The Omicron variant represents a new west to east
DSÖ Avrupa Bölge Direktörü Kluge, Covid-19 salgınının bu yıl içinde acil durum evresinden çıkmasını umduğunu açıkladı. Kluge, 24 Ocak 2020'de Fransa'da ilk Covid-19 vakasının tespit edilmesiyle virüsün bölgeye girdiğini hatırlatarak, nesilde bir görülen bu kriz başladığından bu yana neredeyse hiç ders alınmadı ifadesini kullandı.
We are performing the test for the nasal swab.
Kluge, bölgede şimdiye kadar 1,7 milyon kişinin virüs nedeniyle yaşamını yitirdiğini belirterek, salgında çocukların eğitimi ve ruh sağlığının da kötü etkilendiğinin altını çizdi. Salgının henüz bitmediğine işaret eden Kluge, acil durum evresini 2022'de sonlandırabileceğimizi umuyorum. Fakat bu konuda rahatlamak için çok erken ifadesini kullandı.
tidal wave sweeping across the region.
Kluge, aşılamada şimdiye kadar gelinen noktanın umut verici olduğunu kaydederek, Avrupa bölgesinde şimdiye kadar 1,4 milyar dozdan fazla aşı uygulandı. Sınır ötesi işbirliği sayesinde onaylanan 10 farklı aşının uygulanması tıp biliminde büyük bir ilerlemedir açıklamasında bulundu. DSÖ Acil Durum Komitesi, 19 Ocak'ta Covid-19 salgınının uluslararası halk sağlığı acil durumu şeklinde nitelendirilmesine devam edilmesi yönünde karar vermişti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde erken genel seçim sonuçlarına göre 50 sandalyelik Cumhuriyet Meclisi'ne girmeye hak kazanan milletvekilleri belli oldu. Yüksek Seçim Kurulu KKTC'nin 7 farklı bölgesinden Cumhuriyet Meclisi'ne girmeye hak kazanan 50 milletvekilinin isimlerini açıkladı. Seçimin gayri resmi sonuçlarına göre Ulusal Birlik Partisi 24, Cumhuriyetçi Türk Partisi 18, Demokrat Parti 3, Halkın Partisi 3, Yeniden Doğuş Partisi 2 sandalye elde etti. Yüksek Seçim Kurulu meclise girmeye hak kazanan milletvekillerinin listesini yayımladı. İtalya'da Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk tur oylamasından sonuç çıkmadı. Cumhurbaşkanlığı seçim kanununa göre parlamentonun üst kanadı Cumhuriyet Senatosu üyesi 315 senatör ve 6 hayat boyu senatör, alt kanat Temsilciler Meclisi'ne üye 630 milletvekili ile 20 idari bölgeden gelen 58 temsilcinin katılımıyla oluşan 1009 üyeli seçici meclis, hafta sonu Forza Italia milletvekili Enzo Fasano'nun hayatını kaybetmesi sebebiyle bir kişi eksik olarak ilk tur için toplandı. Temsilciler Meclisi Genel Kurulu'nun ev sahipliğindeki oylama, Covid-19 salgınına yönelik sıkı tedbirler eşliğinde yapıldı. İlk tur oylamada 1008 oydan Cumhurbaşkanı seçebilmek için gereken 672 oya aday gösterilen hiçbir isim ulaşamazken, atılan boş oy sayısının 672 olması ise dikkati çekti. Böylece ilk tur oylama sonuçsuz kaldı. Temsilciler Meclis Başkanı Roberto Fico, Cumhurbaşkanı seçimine yarın yapılacak ikinci tur oylamayla devam edileceğini açıkladı.
With over 1,000 MPs, senators, and regional.
Avrupa Birliği Komisyonu Kıdemli Başkan Yardımcısı Valdis Dombrovskis, Avrupa'da enerji fiyatlarıyla enflasyondaki artışın endişe kaynağı olduğunu söyledi. Dombrovskis, Avrupa Parlamentosu'nun Ekonomik ve Mali İşlerle İstihdam ve Sosyal İşler Komitelerinin ortak toplantısında konuştu. AB gayri safi milli hasılasının genel olarak Covid-19 krizi öncesindeki seviyelere ulaştığını belirten Dombrovskis, son dönemde bazı risklerin ortaya çıktığını söyledi. Dombrovskis, hızla yayılan Omikron varyantının yakın gelecekte gayri safi milli hasılaya zarar verebileceğini işaret etti.
We face increased challenges at home and abroad.
Avrupa ülkelerinde hızla artan elektrik ve doğalgaz fiyatlarına değinen Dombrovskis, AB'deki hızlı enerji fiyat artışlarıyla daha geniş anlamda enflasyon endişe kaynağı olmaya devam ediyor dedi. Dombrovskis, özellikle yoksul tüketicilerle şirketlerin enerji fiyatlarındaki yükselişten korunması gerektiğini kaydetti. Valdis Dombrovskis, AB ülkelerinde tarihi yüksek seviyelerde gerçekleşen enflasyon oranlarına ilişkin enflasyondaki artışın kemikleşmesini önlememiz gerekiyor ifadesini kullandı. Avro bölgesinde geçen ay yıllık enflasyon enerji fiyatlarındaki yükselişin etkisiyle %5'e çıkarak verilerin toplandığı son 25 yılın en yüksek seviyesine ulaştı.
Dear Minister, lieber Peter, ladies and gentlemen.
Avrupa uzayda çıkarlarını korumak istiyor. AB Komisyonu İç Pazardan sorumlu üyesi Thierry Breton, uzayın artık bütün güçlerin rekabet ettiği stratejik bir alan halini aldığını belirterek naif olamayız, Avrupa uzaydaki çıkarlarını savunmalıdır dedi. Thierry Breton, Brüksel'de düzenlenen 14. Avrupa Uzay Konferansı'nda konuştu. Avrupa'nın uzayda da bir güç olduğunu belirten Breton, Avrupa'nın bu alanda ağırlığını koyacak uzmanlığa, kapasiteye ve varlıklara sahip olduğunu ifade etti. Breton, uzay sektörünün günümüzde büyük bir dönüşüm geçirdiğini, uzay konusunda rehavete kapılacak zaman kalmadığını vurguladı. Özel işletmelerin uzayla ilgili iş modelini değiştirdiğini ifade eden Breton, bu Avrupa için önemli bir fırsat ortaya koyuyor, bu potansiyeli ortaya çıkarmamız gerekiyor dedi. Breton, Rusya'nın yakın zamanda uzayda balistik füze denemesinin bu alandaki çekişmeleri artırdığına dikkati çekerek, uzay artık büyük güçlerin rekabet ettiği stratejik bir alan halini aldı. Naif olamayız, Avrupa uzaydaki çıkarlarını savunmalıdır diye konuştu. Uzayın güvenlik açısından çok önemli olduğunu vurgulayan Breton, uzay altyapılarında savunma boyutunun geliştirilmesinin önemine işaret etti.